Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Gayrimenkul danışmanı olmak için ne yapmam gerekiyor? Emlak danışmanı olmak için neler yapmak gerekiyor? Üniversitede hangi bölümü bitirmem benim için daha iyi olur? Nasıl iyi bir emlak danışmanı olabilirim? Sorularının yanıtlarını sizler için hazırladık. İşte o yanıtlar. Çalıştığı işten memnun olmayan, yaşamına yeni bir yön çizmek isteyen, farklı bir meslek sahibi olmak ve gelir düzeyini artırmak isteyenlerin bugünlerde kafasında aynı soru var. Nasıl gayrimenkul danışmanı olunur? Bu sorunun her yerde bulabileceğiniz belli başlı hazır yanıtları var kuşkusuz, ancak gelin gerçekten başarılı bir gayrimenkul danışmanı olmak için neler gerektiğine birlikte göz gezdirelim. Yanıtlara, gayrimenkul danışmanı ne iş yapar sorusu ile başlayalım. Gayrimenkul danışmanları, alıcı ve satıcı arasında her iki tarafın da hakkını koruyacak şekilde sağlıklı bir ilişki kurulmasını sağlar ve iki taraf arasındaki iletişimi düzenli bir şekilde yönetir. Emlak sektöründeki gelişmelere hakim olur, yeni projelerden haberdar olur, giderek değerlenen ya da değeri düşen semtleri bilir, bu verileri kullanarak müşterisinin bütçesine uygun bir gayrimenkul arayışa yönelir. İşte bu noktada akıllara aynı soru geliyor. İyi bir emlak danışmanının bütün bu işleri yapabilmesi için hangi niteliklere ve hangi özelliklere sahip olması gerekiyor? Nasıl bir eğitim planlamalısınız? Öncelikle eğitim veren kurumları araştırıp nereden emlak danışmanlığı eğitimi alıp sınavlara nasıl gireceğinizi öğrenin. Emlak danışmanlığı eğitimi sonunda gireceğiniz yazılı ve sözlü sınavlarda başarılı olmanız halinde sorumlu emlak danışmanı unvanı alabilirsiniz. Ama yine de biraz durun. Elbette emlakçılık belgesi almak resmi olarak bu işi yapabileceğiniz anlamına geliyor, moraliniz bozulmasın, ancak yalnızca tek bir eğitim almak ya da uzun yıllar emlakçılık ile ilgili işlerle uğraşmak, sizin iyi bir danışman olmanıza yetmeyecektir. Başarılı bir emlak danışmanının, finans, halkla ilişkiler, pazarlama, hukuk ve iletişim konularında da ortalamanın üzerinde bir bilgiye sahip olması gerekmektedir. Bu hem trendleri yakalamanız hem gelişmeleri doğru algılamanız hem de müşterinizde güven duygusu oluşturmanız açısından önemlidir. Emlak danışmanlığı girişimciliktir. Dolayısıyla bir girişimci olarak işe başlayacağınızı unutmadan iletişim ve insan ilişkileri üzerine yoğunlaşmaya çalışın. Bu konuda lisanüstü eğitim almak ya da sertifika programlarına katılmak size yardımcı olacaktır. Yani emlak danışmanı olmak istiyorsanız üniversitede öğrendikleriniz ya da mevcut bilgilerinizin sınavda başarılı olmak için yeterli olmayabilir. Bu durumda mesleki bilgiler veren bir kursa katılmanız faydalı olacaktır.
Emlak danışmanlığı için verilen dersler. Peki emlak danışmanlığı kurslarında verilen derslerin içerikleri nelerdir? İşte o alanlar. Halkla ilişkiler, İletişim becerileri, Emlak hukuku, Emlak danışmanlık bilgisi, Tapu sicili, Ekspertiz ve şehir planlama. İletişim becerilerine ek olarak organizasyon becerileri. Danışman, müşterini kiralık ev ya da satılık ev bulma süreci boyunca bilgilendirir ve gerektiğinde sunumlar eşliğinde müşterisine yönelik bilgilendirici programlar hazırlar. Ayrıca tüm süreç boyunca müşterilerinin anlayabileceği bir dil kullanımı üzerine yoğunlaşır. Böylelikle müşterisini yönlendirir, onun beklenti ve bütçesine uygun olan gayrimenkule başvurması için ikna eder. İşte iletişim becerileriyle birlikte organizasyon becerilerinin önemi budur. Müşteri yönetimini asıl başarıya ulaştıran faktörü ise aktif dinleme ve etkili iletişim becerileri olarak gösterebiliriz. Önce müşteriyi dinlemek, sonra da gerçekten anlayabilmek gerekir. Müşterinin temel beklentisi ne, bütçesi ne kadar ve hangi öncelikleri sıralıyor? Başarılı emlak danışmanı müşterisini yönlendirir. Bazen müşteri kafasında oluşmuş bir fikir ile gelir, bazen ise müşterinin bir fikire ve analize ihtiyacı vardır. İşte bu durumlarda müşteri, işinde yetkin ve uzman bakış açısına sahip bir danışmanın tavsiyelerine ihtiyaç duyacaktır. Başarılı ve profesyonel bir emlak danışmanı, müşteriyi doğru yönlendirerek en uygun gayrimenkulü ve yatırım önerisini hazırlar. Eğer yeterli sermayeniz varsa direkt kendi işinizi kurma yolunu tercih edebilirsiniz. Fakat işe yeni başlayan çoğu emlak danışmanı bu sürecin gerekliliklerini karşılayamıyor. Öyleyse başka ne yapılabilir? Başarılı bir şekilde ilerlemek için çalışacağınız bir emlak danışmanı aşağıdaki işleri yerine getirir. Kendi portföyünü oluşturarak müşterinin kendisine yönelmesini sağlar. Sahip olduğu danışmanlık ve iletişim becerileri ile müşteri odaklı plan ve stratejiler oluşturur. Faaliyet gösterdiği bölgedeki müşteri potansiyelini araştırır ve kendi bölgesine hakim olup hedef kitlesine uygun gayrimenkulleri araştırır. Konutları portföy çalışmasında sunmadan önce inceler, gerekli görülse onarım ve bakım faaliyetlerini bir ekiple birlikte yürütür. Müşterisi ile iletişim halinde kalıp iletişimi canlı tutmaya devam eder. Alıcı ve satıcı arasındaki muhtemel sorunlara çözüm yolları sunar, iki tarafın da haklarını koruyan bir arabuluculuk üstlenir. Konutun satışında ya da kiralamasında gerekli sözleşme maddelerini belirler ve her iki tarafa da sözleşmeyi aktarır.
Sözleşmeyle beraber resmi evraklar ve prosedürler hakkında müşteriye danışmanlık yapar. Yeni müşterilere uygun olacak şekilde portföy genişletir ve faaliyet gösterdiği ilçe ve semtlerde gayrimenkul sektöründe danışmanlık hizmetine uygun olacak şekilde yatırım destek önerileri verir. Müşterinin isteği doğrultusunda maliyet ve beklentiye uygun mülkleri araştırır ve lokasyon ile bölgenin genel bir incelemesini sunar. Eğer bir ekiple ya da emlakçılık kurumu ile çalışıyorsa genel değerlendirme ve analiz işiyle uğraşır. Emlak danışmanının birikimine ihtiyaç duyulan alanlar. Danışmanın sahip olduğu analiz yapma yetkinliği de ekonomi finans alanında deneyim ya da bilgi birikimi elde etmesine bağlıdır. Yani bölgeden başlayarak konutların tüm özelliklerine, değerine ve avantaj dezavantajlarına bakarak belli bir değerlendirmenin ortaya çıkması gerekir. Emlak danışmanı da bu en temel işlerinden birini yerine getirmek için belli başlı alanlarda bilgi sahibi olur. Bu alanlar şöyledir. Ekonomi finans, İstatistik, halkla ilişkiler, iletişim, müşteri yönetimi, hukuk, pazarlama, sosyal medya.